Merhabalar, Kaptanın Eşi kanalına hoş geldiniz. Bu videomda sizlere hem çok az malzemeli, hem çok pratik, hem de inanılmaz lezzetli bir tarif vereceğim. Şambali tarifi yapacağız. Oldukça kolay ve ekonomik bir tarif. E, tarifimiz için beş yüz gram irmik kullanacağız. E, irmiğin kalitesi çok önemli bu tarifte. Araştırmalarım onu gösterdi. Ben Selva marka beş yüz gram irmik kullandım. E, bir tatlı kaşığı karbonat kullanacağım. Bir tatlı kaşığı karbonatın üzerine de karbonatı aktifleştirmek adına üç dört damla limon suyu sıkacağım. Ekliyorum direkt üzerine, e, karbonatımı da ve iki su bardağı yoğurt kullanacağım. Su bardakları ölçüm iki yüz kırk mililitre, normal su bardağı ölçüsü yani. Ee, özellikle yoğurdun sulu kısmını kullanmanızı tavsiye ederim. Böylece irmik daha güzel bir kıvam alıyor. E, tatlımızın malzemeleri şimdilik bu kadar. Bu ana malzemelerimiz, bir güzel karıştırıyorum. Gördüğünüz şu kıvamı elde etmeye çalışın. O yüzden özellikle yoğurdun sulu kısmını kullanırsanız daha iyi olacaktır. E, normal boy, e, borcamımın altını katı yağla bir güzel yağladım. Şimdi güzelce karıştırdığım bu irmikli harcımı borcamımın üzerine parça parça dökeceğim ve düzelteceğim. Özellikle löp diye dökmeyin. Çünkü sıkıntı yaşarsınız, alttaki yağını her tarafa yayabilirsiniz. Sonradan dilimlerken problem olabilir. Parça parça döküyorum ve üzerini spatula ile bastırarak düzelteceğim. Ama spatula ile bastırırken de tam pürüzsüz bir, e, düzenleme elde edemeyebilirsiniz. O yüzden şöyle bir yemek kaşığının arkasını sıklıkla suya batırıp, e, düzeltmeye çalıştım. Böylece irmikli kısım, e, suyu aldığı zaman çok daha düzgün bir kıvam aldı. Gördüğünüz gibi dümdüz bir şekilde oluşturabildim. Kenarlarında olan yükseltileri de, e, bastırabilirsiniz bu şekilde. Yüzeyi tamamen düzelttikten sonra, e, dilimleme işlemini yapacağız. Pastamızı, tatlımızı yani, e, fırına vermeden önce dilimleyeceğiz. E, keskin bir bıçak kullanın ve sürekli ortadan ikiye bölecek şekilde, e, kesebiliriz. Bu arada yine bir püf noktası vermek istiyorum. Bıçağınızı her seferinde suya batırır keserseniz çok daha düzgün, e, kesitler elde edersiniz. Ben keserken klasik baklava, e, baklava şeklini vermeyi istedim ama nasıl arzu ederseniz kesebilirsiniz. Kare kare de kesebilirsiniz. E, o kısmı özellikle size göstermek istedim hızlandırarak. E, klasik baklava hamuru nasıl kesilir de ufak bir fikir olmuş olur.
O yüzden e, bu kısımda e, size hızlandırılmış çekimle veriyorum. Aynı zamanda birkaç bilgi vermek istiyorum. Tatlıyı yapmak çok basit. Sadece e, yoğurdun sulu kısmını kullanmaya dikkat edin ve özellikle de e, irmiği kaliteli bir irmik seçin. İrmiğin su çekme miktarına göre ölçüleri değişebilir. O yüzden ben kullandığım irmiğin markasını belirttim. Selva marka kullanıyorum dedim. Gördüğünüz gibi e, bu şekilde dilimledim tatlımı ve üzerine orijinal şeyinde olduğu gibi kızarsın diye e, hafif suda karıştırdığım pekmez süreceğim. Bir yemek kaşığı kadar pekmezin üzerine iki yemek kaşığı kadar su ilave ettim ama benim pekmezim kendi yaptığımız pekmez olduğu için oldukça katı kıvamlıydı. Pekmeziniz cıvıksa su miktarını ona göre ayarlayabilirsiniz. Daha güzel kızarması için e, üzerine sulandırdığım pekmezimi fırçayla bir güzel sürüyorum. Şimdi e, orijinalinde olduğu gibi e, yer fıstığı dizeceğim. Bu dizme şekli size bağlı. Nasıl arzu ederseniz dizebilirsiniz. Ben her üçgene gelecek şekilde bir tane koydum. Hatta e, bir üçgene e, koymayı unutmuşum. Önceden ısıttığım yüz seksen derece fırında pişireceğim. Yarım saat kadar pişecek. O pişerken de ben tatlımı hazırlıyorum. E, şerbetimi hazırlıyorum. Çok özür dilerim. Şerbetim için üç su bardağı şekere üç su bardağı su ilave ettim. Ve e, yedi sekiz damla kadar limon suyu sıktım ve kaynamaya bıraktım. Kaynara çıktıktan sonra şerbetinizin altını kısın ve on beş dakika kaynamasını bekleyin. on beş dakika kaynarken o tatlımız çıktı. E, dilimlerin üzerinden tekrar gidiyorum. Pişerken yapışıyor çünkü. Daha hem e, şerbeti emmesini kolaylaştıracak hem de tatlıyı çıkarırken bu bize kolaylık sağlayacak. Kestiğim yerlerin üzerinden tekrar gidiyorum. Şerbetim kaynar olacak, tatlım ılık olacak. Kesinlikle çok soğuk değil e, ama çok sıcak da değil. İlk sıcağıyla dökerseniz hamur olur. Ama şerbetim şu anda kaynar. E, tatlım hafif ılıdı. Üzerine döküyorum. Parça parça dökün, yavaş yavaş dökün. Birden de dökmeyin. E, ben yaklaşık yarım saat içerisinde parçalara ayırarak gittim geldim şerbeti döktüm. Gittim geldim şerbeti döktüm. Kolaylıkla çekiyor, çekmez diye sakın korkmayın. Tatlıyı dinlendirmemiz lazım. Ee, yaklaşık üç saat kadar dinlendi benim şerbetinin tamamını verdikten sonra tatlım.
üç saatten fazla da dinlendirirseniz sizin için daha güzel olabilir. Ben gün ışığını yakalamak adına üç saat bekleyebildim. Gördüğünüz gibi tüm şerbetini çekti. Şimdi tatlımızdan e, bir dilim alıp size iç kısmını da göstermek istiyorum. O kadar lezzetli. Böyle özellikle iftardan sonra bayramda tatlı için e, şahane gidecek tariflerden bir tanesi. Üstelik az malzemeli ve e, ekonomik de bir tarif. Şerbetini tam çekmiş, e, muazzam bir şekilde dilimlenen şambalı tatlımız hazır. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Şimdiden tarifi deneyecek olan arkadaşların ellerine sağlık, yiyecek olanlara ise afiyetler olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere diyorum. E, bu Ramazan bayramı dolayısıyla birçok tatlı tarifi vereceğim. Sokağa çıkma yasağının olduğu günlerde size fikir olacak bir sürü tarif var sırada. Şimdiden iyi seyirler dilerim hepsi için.